Evet, Servet Hanım'ın istiridye tatlısının tadına bakıyoruz. Haydi bakalım, bismillah. Evet Merve Hanımcığım, nasıl buldunuz tatlıyı?
En son yapsam olur mu? Biraz daha alayım ondan sonra.
Olur, niye? Ha, tadına daha bakamadın mı?
Hı. Yani baktım da alamadım. Biraz daha bakmak istiyorum.
Anladım. Peki. <laughs> Sema Hanımcığım, siz nasıl buldunuz?
Merve Hanım, neden hep hep son yorum yapıyorsunuz? Kendinizce ortayı mı bulmaya çalışıyorsunuz?
Servet Hanım'dan daha ağır bir tatlı beklerdim. Ama tatlımız güzel, dondurma eşliğinde de. Beğendim. Tatlıyı da beğendim.
Yani
Hafif bir tatlı olmuş.
hmm, tatlı da hafif bulundu.
Beğendim yani.
Sana bugün bir hafiflerden gidiyor herkes.
Ama yok hani şimdi o izlenimi verdi ya Servet Hanım bize.
Hafif derken
O yüzden hep ağır bekledik Servet Hanım'dan. Yani kurabiye gibi ha, hamurunu içine cevizini, fındığını koyup hani o yüzden basit bir tatlı dedim.
Anladım. Daha uğraştırıcı bir şey beklediniz.
Tabii kıvamı evet daha uğraştırıcı, daha ağır bir şey Servet Hanım'dan bekliyordum.
Peki lezzet olarak nasıl olmuş? Şerbeti, kıvamı, çekmesi.
Çok güzel, ağızda dağılıyor ağza aldığın zaman.
Peki, afiyet olsun. Mustafa Bey?
Beğendim ben.
Ee, İstiridye tatlısı sanırım istiridyeye benzetilmesi şey. Sadece şekli hariç geri kalan her şey çok güzel.
o da
Üstünü
Tatlısı tatlı.
biraz şişince evet
fıstıkla kapatmış.
Ben baktım böyle üstünü çekip böyle hani istiridyenin o şeyi şeyi yok. Sadece şekli biraz ama iki saatte çok olmamıştır şekli. Ben lezzetini beğendim, güzel. Pişmesi güzel, tadı da güzel. Güzel yani.
Peki dünkü baklava mı, bugünkü tatlı mı?
Bugünkü tatlı. Dünkü baklava evet zahmetliydi şeydi ama altı pişmemişti.
Bugünkü tatlı.
Ama bu olmuş. Şekli, sadece şekli kötü sadece.
Saymayın.
Nasıl Merve Hanım?
Altını saymayın artık ya.
Üstünü ye. <laughs> Üstünü.
Peki Nagül Hanımcığım?
ben bak ben bakmıyorum.
O tatlı gülüş geldi.
Ben bakmam.
Ben bakmıyorum.
Hmm, helva gibi. Helva gibi tadını aldım. Ee, içinde sadece ceviz var, e, artı diyeyim.
Abartıyorsun biraz ama neyse.
Hmm, dondurmayı daha çok beğendim. Ee, ama Hünkar e, beğendiden sonra bir kadayıf alırdım sizden.
Onu da yapma, yapacaktım da zaman yetmedi.
Kadayıf şöyle kaymaklı.
Yani kadayıf olabilirdi evet de ben bunu e, o yemeğin arkasından bunun hafif olmasını istediğim için kadayıfın biraz daha yoğun yağla <clears throat> yoğun şeyle olduğu için bundan mesela ben bunu tam buğday unuyla yaptım.
Evet. Ama bu da şerbetli.
İçinde cevizi bol, yüz yirmi beş gram yağ var, bir tane yumurta var ve hiçbir e, yani şeyi olmayan, zararı olmayan sadece şerbetiyle öyle çıkar.
Hani balığın peşine helvayı bekleriz de Hünkâr Beğendi'nin peşine kadayıfı niye öyle bir siz onu mu yapıyorsunuz?
Ben öyle yiyorum.
Hani bizim adetlerimizde hani balığın peşine helva beklenir tamam derim de Hünkâr Beğendi'nin peşine bir kadayıf
Evet. <laughs>
Hünkârı öldürdü, arkasını da
beklerdim.
Vallahi şerbetli tatlı beklerim demek istedi belki ama bu da şerbetliydi.
Nereden aklınıza geldi kadayıf? Bu da şerbetli.
Yok güzel ta- e, şey beğendim. Ama Helvalı cevizli bir şeydi. Helva cevizli.
Anladım. Helva tadı verdi.
Evet.
Peki afiyet olsun. Merve Hanımcığım.
Ben de katılıyorum.
Hangisine?
Yani o helva meselesine gerçekten tam ben söyleyecektim. İçi böyle helvamsı. Yani dışındaki bu antep fıstıklarının
Peki helvanın tadı kötü bir tat mı?
değil.
Ee, yani hani böyle bir helva deyince aman helvaya benzemiş gibi hani.
Değil, değil. Hayır. Biz şimdi e, istiridye tatlısı dediklerinde biz bunu bilmiyorduk. Yani daha doğrusu ben de bilmiyordum. Arkadaşlarla da öyle konuştuk. Onlar da bilmiyorlardı. İnternetten baktık. Şekli, şeklini görmeye çalıştım. Üstü antep fıstıkla kapatılmış.
Ya fıstığını biraz böyle sunum için bol koydum.
Aynen. Bol.
Yoksa koymasam getirim içeride gö- sunum şeyini görün.
E, evet şeklini göremedik. Ondan sonra şekerpareden tek farkı tahin koyuluyormuş herhalde buna.
Peki şunu soracağım. Arkadaşlarla konuştuğunuzda genel olarak istiridye tatlısı kafanızda nasıl canlandı hepinizin?
Hayır, tahin yok.
Yani biz e, şekerpare gibi, onun gibi yine.
Öyle mi düşündünüz hepiniz?
E, aynen şekerpare gibi ama içinde ben farklı olarak tarifin tahin gördüm.
Tahin yok.
Ben internetten baktığımızda vardı. İçerisinde tahin vardı. Şekerpareden farklı olarak. Şey gibi böyle ne bileyim içi helva gibi, ıslak kurabiye gibi. Tadı çok fena değil.
Tamam yani.
Hayır değil. Sadece cevizleri büyük. Ben yanında dondurma beklemiyordum.
Ben cevizleri bile, bilerek e, biraz dişe gelsin ki ceviz olduğu anlaşılsın. Ha, tamamen un haline getirsem bu sefer ceviz arayacaktınız içinde. Ceviz dişe gelsin istedim.
Tamam, güzel düşünmüşsünüz ama bir tık büyük sanki. Dondurma beklemiyordum ben yanında. Dondurmalı yazmıyordu galiba. Sadece.
Yani yok,
Onu ben
Ha,
onu kendi servis olarak
ikram olarak,
onu yok
seçmiş.
ikram olarak yanında şey olarak.
yemedim, yanlış anlamayın. Boğazımdan dolayı yemiyorum dondurmayı.
Peki yani pişmiş mi, kızarmış mı, şerbeti su mu olmuş, iyi mi çekmiş? Bizim için bunlar önemli.
Hayır, gayet tadı gayet güzel.
Peki.
İçi helva gibi. Helva tadı aldım ben de.
Tamam, helva da zaten kötü bir e, lezzet değil.
Değil yani şey olmamış yani çok lezzetli değil böyle. Bir, bir de acımsı bir tat var. Yani ne var içinde tam olarak?
Acımsı, şekerli şerbetin içinde.
Nasıl anlatsam size? Yani o, sanki ben tahin koyduğunuzu zannettim. Öyle böyle kekremsi bir tat aldım.
Hayır, tahin yok. Tam buğday unu kullandım. Belki
Belki de odur.
Acaba başta tahin diye okudun diye şimdi ağzına tahin
onun şeyiydi.
O da olabilir.
tadı mı geldi?
Yok geldi ama bir şey... O hayır hayır.
Psikolojik olarak mı?
O, o undan dolayı olabilir.
Un ikisini ortak kullanıyorum. Ben mesela hiçbiriniz anlamadınız. Ben Hünkar Beğendi'de de hayır evet irmik var.
İrmik de var sanki içinde.
Hünkar Beğendi'de de ben tam buğday unu kullandım. Çorbada da tam buğday unu kullandım. Hatta Kadir Bey dedi ki hep siz bunu kullanıyorsunuz. Evet dedim, daha sağlıklı. Beyaz undansa bunu tercih ediyorum.
Bunda biraz fark ettirmiş demek kendini. Böyle şey gibi tahin var zannettim ben.
Bunun içinde irmik de var.
E, evet varmış.
İrmik de var bunun içinde.
Evet onları gördük.
Peki. Afiyet olsun. Eline koluna sağlık ablacığım. Ee, şerbeti güzel kaynamış, güzel çekmiş. Ne çok böyle sulu hamur olmuş ne de çok sert olmuş. Şekerpare de genel olarak kolay bir tatlı olarak bulunuyor ama bu programda çok az o şekerpareye çatal bile batmadığı oluyor. Taş gibi oluyor. Sıcaklığıyla şerbetini gayet güzel ayarlamışsın. Eline koluna sağlık. Ha, uğraştırmaya baktığımızda tabii ki Merve'nin baklavası daha uğraştırıcı. Kat kat.
Ya ona ben bir şey demiyorum ki.
Ha, ama e, maalesef ki dün önümüze gelen bir hamur baklava oldu.
Emek.
Şimdi en azından bu bir lezzetli bir tatlı olmuş. Eline koluna sağlık diyorum.
Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.